Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar burası Osmaniye Zorkun Yaylası. Alışveriş yaparken baharat satan bir esnafa uğradık. Arkadaşlar biliyorsunuz baharatlar marketlerde hazır olarak da satılıyor. Bunları alıyoruz ama ne kadar güvenilir? Baharatları özellikle aktardan almak daha iyidir. Daha güvenilirdir. Bir de şu anda ekranda gördüğünüz gibi gözünüzün önünde özellikle çetleyerek almak daha mantıklı olacağı için buradan bütçemiz el verdiği kadar biraz ondan biraz bundan aldık. Yaprak yani pul biber, kimyon, karabiber ve susam aldık. Olsun olsun, acı olsun. Şeyde çekiyor musun? Çamurluğu falan.
Şey yapma, şey yapma. Etkilenme. <laughs> Acı acı.
Karabiber
Karabiber.
Karabiber
Evet, evet.
ne kadar olsun?
Karabiber de 5 lira olsun.
Ne kadar, bu ne kadar kilosu olarak?
Bu da 60.
60 mı?
Kimyon 40.
Onu şey yap ya. Ya 10 lira falan olsun ya öyle.
10 lira alalım. Hiç çok az oldu.
10 lira yap ya.
O zaman her birinden 10 liralık olur.
Şu anda da karabiber. Vay be. Her şey göz önünde. <laughs>
Böyle.
Hile mile yok hepsi. <laughs> Hani derler ya, biberin içine kiremit tozu falan atıyor derler ya. <laughs>
Kimyon.
Evet,
Evet.
domates.
Onun altından da değil mi?
Aynen.
Evet, şimdi de kimyon. Nerede fotoğrafı? Evet. 10 lira kimyon. Hayır, 10 lira sumak ver. Evet, sumak hazır.
Başka bir şey lazım.
Yok. Ne yapmam ya?
Şimdi şöyle olacak. Bu yarım kilo
Evet, yarım kilo evet. Bu 30 liraydı. 30 lira.
40 lira, 50, 60 lira.
60 lira.
Tamam, iyi güzel.
Tamam. Toplam 60 lira.
Bunun yanında Türk kahvesi de olmazsa olmazımızdır. Gördüğünüz gibi organik hepsi göz önünde çekiliyor ve alıyorsunuz. Arkadaşlar bu konu hakkında düşüncelerinizi, yorumlarınızı yorum kısmına yazar mısınız? Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, altına yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı sosyal medyada paylaşın. Her zaman dediğimiz gibi sağlıklı güzel günler daima sizinle olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.